Merhaba arkadaşlar. Fiilimsi konusu aşağıdakilerden hangisinde zarf fiil vardır? Zarf fiiller arkadaşlar diğer fiilimsiler gibi fiillere getirilen eklerdir. Zarf fiilin bir özelliği şudur. Nasıl ve ne zaman sorularına cevap veren eklerdir. Fiilimsi özelliğinde devam etmesi lazım. Ancak sıfat fiiller bir ismi etkilediği için sıfat durumuna düşüyor. İsimler de bir varlığı veya durumu karşıladığı için isim oluyor. Şimdi A seçeneğinde gelecek hafta köye gideceğiz. Burada hafta isimdir, gelecek bir fiilimsidir. Ancak bu bir sıfat fiildir. Evimde hayvan besliyorum. Burada herhangi bir fiilimsi yoktur. Çünkü ev isim, hayvan isim, beslemek de çekimli bir fiildir. C seçeneğinde vicdanın rahatsa boş ver. Boş vermek bir fiildir. Vicdan isim, rahat isim. Sa burada yine şart kipidir. Burada herhangi bir fiilimsi görünmüyor. Dilerim fiildir, çekimli fiil. Mutlu olmak yine bir fiildir. Burada da fiilimsi yoktur. Denize girdi. Deniz isimdir. Girmek fiildir. Burada da herhangi bir fiilimsi yok şimdilik. Yüzerek karşı ikinci cümlemize geçiyoruz. Geçti bir fiildir. Fiile sorduğumuz nasıl sorusuna cevap veriyor mu? Evet, yüzerek geçmiş. Peki yüzmek fiil mi? Yüzmek fiil. Buradaki erek ve arak eki bir fiilimsi ekidir. Fiilimsi olduğunu aynı zamanda eylem özelliği devam ettiği için m ekiyle olumsuzluğunu yapabiliyoruz. Yüzmeyerek diyebildiğimiz için burada E seçeneği fiilden türemiş bir fiilimsidir. Zaten bütün fiilimsi ekleri de yapım ekidir. Ancak fiilimsi özelliği devam ettiği için, fiil özelliği devam ettiği için olumsuzluğunu yapabiliyoruz.